Lamif Tarot ve Astroloji, hoş geldiniz arkadaşlar. Haziran ayına bakıyoruz. Kova, yükselen kova ve ay burcu kova olanlar Haziran ayı, ayında kısaca neler bekliyor bakalım. Önce aşk ilişkilere bakacağız. Sonra iş, kariyer, para ve aile olarak bitireceğiz. Şimdi aşk ilişkilerde evli bekar, herkes kendine göre ve yaş grubuna göre kendi durumunuza göre dinleyin arkadaşlar. Ve lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı, emoji bile olsa yorum yazmayı unutmayın lütfen. Ermiş kılıç üçlüsü, asası tılsıması. Hmm. Bir aşk acısı var. Bir aşk yarası. Kovalar. Evet. Asa altılısı, asa altılısı. Şimdi e, aşka küstüğünüz, ihanete uğradığınız, yani böyle tam böyle çok mutlu olacakken aniden e, bir ihanete uğramışsınız. Yani böyle sizi hani öl, ölüm gibi bir şey oldu, kimse ölmedi derler ya, öyle bir şey yaşatmış e, bir aşk geçmişte. Burada tam kazandım derken kaybetmişsiniz. Bu da sizin güveninizi biraz sarsmış, hayata küstürmüş. Bir yani rahatınızı, huzurunuzu kaçırmış, gücünüzü zayıflatmış. Böyle bir dönem yaşamışsınız. Ama sonrasında kendinizi tabii ki maddi manevi ve, ve bedensel sağlık olarak toparladığınız bir dönem olmuş. Ama bu aşk sizi çok yormuş. Bu kişi sizi çok yormuş, yıpratmış. Ee, ruhen ve bedenen kendinizi toparladıktan sonra siz tekrar aşka hazır olduğunuzu düşünüp tekrar hayatınıza birisi giriyor. Ee, çok mutlu olacağınız bir insan ve şu an onunla e, yani evlenmiş de olabilirsiniz ya da şu an evliliğe doğru giden bir ilişki olabilir. Şu yaşadıklarınız evliliğinizin içindeyse bu dönemi geride bırakıp tekrardan e, sorunları halledip kendinizi toparlayıp o insanla devam ediyor olabilirsiniz. Artık e, bu e, aşk ilişki durumu bir rutine girmiş. Yeni ilişkisi olanlar için de Yani bunların geri, bu geride kaldığı ve yeni bir aile kurduğunuz şeyde de yani bu şey, bu mutluluk sizi e, yaştan bağımsız olarak çok güçlendirmiş, içinize cıvıl cıvıl böyle bir çocuksu bir neşe, bir mutluluk, e, geleceğe daha güvenle bakma, bu ilişkinin sizin hayatınızda e, sonsuz bir enerji e, çıkışı oluşturması ve e, çok mutlu olmuşsunuz. E, yani bunun sonsuza dek, sonsuza dek sürecek bir ilişki olduğunu düşünüyorsunuz ve çok mutlusunuz. Yani ayaklarınız yerden kesilmiş diyebilirim. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi aklınızdaki kişiyi tutun. Ee, ex, yeni, şimdi ki artık neyse aklınızdaki kişi, yani buradan bağımsız olarak da tutabilirsiniz. Sizin aklınızdaki duygu düşünceleri, kupa şövalyesi, şeytan, değnek onlusu, kılıç beşlisi. Şimdi aklınızdaki kişi e, size karşı sevgisi var, tutkusu var. E, biraz sorumluluğu size atmış bu ilişkiyle ilgili. Çok fazla savaşım vermek istemiyor ama e, o da çok mutlu. Yani aşkı var, tutkusu var. Yani dürtüsel anlamda e, bayağı bir e, mutlu. Onun da ayakları yerden kesilmiş. Tam bana göresin, seni kaybetmek istemiyorum. E, ama arada bir korkusu var. Yani seni kaybeder miyim? Yani biraz e, burada e, sanki bu ilişkiye bir nazar değecek de e, bu gidişat bozulacak diye bir endişesi var. Ama bu onun korkusu. O yüzden çok da endişelenmeyin. Evet, şimdi gelelim. Korku çalıştırmayın arkadaşlar. Korku çalıştırdığınız zaman onu çekersiniz. Her konuda böyle bu. Şimdi gelelim iş, kariyer, para, paraya. Kova burcu, yükselen kova ve ay burcu kovalarda iş, kariyer, parada sizlere neler bekliyor? Buna bir bakalım. Tılsım dokuzlusu, kılıç sekizlisi, kupa onlusu, kılıç şövalyesi. <clears throat> Ay. Haziran ayına bakıyoruz. Kova burcu, yükselen kova ve ay burcu kova olanlar. Beğeni yapmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında ve videonun sonunda WhatsApp iletişim numaram var. Haziran ayında aşk, aşk ilişkilere baktık. Şu an kariyere bakıyoruz. İş, kariyer, para. Dörtlüler çıktı. Bir tamamlanma durumu var. Oo, şuraya bakın. Şimdi Bakın iki tane kılıç şövalyesi çıktı. Şeytan, ölüm, <laughs> bayağı sıkıntı. Şimdi beni dinleyen arkadaşlarım, iş hayatında bir e, belli bir konumdaysanız, benim uyumlananların birçoğu, bakın iş hayatında evet e, bereketli, e, saygın, e, bilgi ağırlıklı gayet güzel bir iş ortamı var da e, şimdi dış etkenlerden kaynaklı olarak hani beraber iş yaptığınız insanlar olur, e, personeliniz olur. Yani biraz burada bir arada bir durgunluk dönemi, bir sıkışmışlık, herkesin sinirlerinin hopladığı ve <laughs> bir kavga gürültünün olduğu, yani bu sıkışmışlıktan ve işlerin biraz durmasından kaynaklı olarak ya da e, kamu personeli ya da özel sektörde çalışan, işte farklı alanlarda çalışan insanlarsa iş yoğunluğundan da olabilir. Burada bir e, çalışma ortamında bir gerginlik, herkesin böyle sinirlerinin e, pik yaptığı <laughs> sıkıntılı bir dönem olabilir. Bir de siz işverenseniz bakın maaşlar konusunda e, bir isyan olabilir. E, yani siz, siz parayı tutmak istiyorsunuz, onlar maaş zammı istiyor. Böyle bir sıkıntı var görünüyor. Yani şimdi e, yani aldığımız maaşa göre iş yok e, diyor ola, olabilirler ve siz de ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Çalışansanız da böyle düşünüyorsunuz. Yani yani ben e, nasıl, nereye yetiştireyim bu parayı? Şimdi zaten bu günümüzde hepimizin sorunu da. Burada kesin ve yani net bir e, çözüm arayışı içerisindesiniz. Şu sıkıntıları gidermek için ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Aslında bilemiyorsunuz ama e, elinizde bu imkanlar var. Yani şimdi büyücü kartı ilahi plandan da bütün e, birçok anlamda e, imkanın olduğunu ve yapabil, yapabilme gücünün sizde olduğunu gösterir. Ama siz biraz dış kaynaklardan da bir e, yardım alacak olabilirsiniz. Bir çözüm arıyorsunuz. E, bu bir şirket çalış, çalışanıysanız ki yani siz bireysel olarak yardım alabilirsiniz. Hani kredi çekebilirsiniz, aile yardımı alabilirsiniz ama tabii bunu yapmak istemiyorsunuz. Eğer bir şirketinizin ya da özel sektörde işte kendi iş yerinizin konusuysa işiniz için bir kredi ya da bu KOBİ durumları oluyor ya devlet sektöründen. Bununla ilgili bir çözüm, geleceğe yönelik bir çözüm arayışı içerisindesiniz ama şimdi şöyle bir şey var. Burada bir tıkanma var. Eğer siz tamam siz kesin bir çözüm arıyorsunuz, parayı tutmak istiyorsunuz ama bakın görüyor musunuz?
Burada maalesef bu çözümü bulamayacak gibisiniz. Yani psikolojik gücünüz de maddi gücünüz de tükenmiş. Ee, önünüzü göremiyorsunuz. Ee, bazı arkadaşlarımız işi kapatma, hani bir dükkanınız varsa bunu kapatma durumu olacak olabilir. Ee, iş yerinden paranızı alamıyorsanız işten çıkacak olabilirsiniz. Yani burada bayağı bir sıkıntı var. Bayağı bir sıkıntı var. Peki şu ölüm kartı, ya şimdi şeytanın yanına çıktığı için şunu söyleyeyim. Yani burada sanki kesin bir bitiş var. Ama tabii bunu böyle, bu genel bir kolektif bir açılım. Ee, böyle bir sıkıntınız varsa bireysel danışmanlık almanızı öneririm. Bakın gücün tükenmesi. O adalet mahkeme. Şimdi burada bireysel olarak hakkınızı e, alam, iş yerinden paranızı alamıyorsanız e, ya da birine borç verdiniz alamıyorsanız, bakın burada ancak e, hakkınızı mahkemelerde arayacağınızı gösteriyor. Yani bu e, eğer siz bir iş devletten alacağınızı alamıyorsanız da aynı şekilde, bireysel alacağınızı alamıyorsanız da aynı şekilde burada hukuksal bir süreç başlayacak. Ama bir de şu var. Siz eğer borçlarınızı ödeyemiyorsanız şurada e, burada gücünüz artık zayıflamış. E, şirketinizin ya da bireysel olarak sizin alacaklarınız var görünüyor. Yani bu mahkeme süreci size karşı da yapılacak olabilir. Evet. Üzüldüm yani. Tabii ki günümüzde yani dünyada bile sıkıntı var da yani biliyorsunuz bir avuç, bir azınlık çok zengin, büyük bir çoğunluk çok sıkıntı yaşıyor. Allah sonumuzu hayretsin. Tek siz değilsiniz. Herkes sıkıntıda. Ama bolluğu bereketi çağıralım hayatımıza. Kıtlık bilincini çıkartalım. Şimdi gelelim aileye. Kova burcu, yükselen kova ve ay burcu kova olanlar. Ailede sizleri neler bekliyor? Asa şövalyesi, tılsım dörtlüsü, asa ikilisi, kupası, <clears throat> kupa dokuzlusu, kılıç kralı, mahkeme, araba, şeytan, kılıç altılısı, tılsım dörtlüsü, asa altılısı. Bakın burada tılsım dörtlüsü var, tılsım dörtlüsü var. Şimdi ailede bir sıkıntı var. Fırtınalı bir dönem yaklaşıyor. Bunun ayak izlerini hissediyorsunuz, duyuyorsunuz gibi. Yani ama bu maddi manevi bir e, ferahlığa ulaşmak istiyorsunuz. Şimdi aile içinde mahkeme konuları gündemde olacak olabilir ama buna çok e, cesaret e, Edemediğiniz dönemler olmuş olabilir. İşte onun hatırı kırılmasın, bunun hatırı kırılmasın diye, ama artık sizin de e, hani dayanacak gücünüz kalmamış olabilir ve artık e, mecburen böyle bir adım atacak olabilirsiniz. Şimdi aile birliği, hani dışarıdan çok iyi görünen kısım da artık e, hani çürümüş kokuşmuş bir durum olur ya, ama hep saklanır, dışarı hep iyi görünür. Artık e, hani koku alınıyor, dışarıdan da o koku alınıyor yani. E, ne kadar saklarsanız saklayın saklayamıyorsunuz. Bakın dışarıda aile içerisinde öyle çokça çok da mıç mıç olunmadığı, bir sıkıntının olduğu, kavgaların, gürültülerin ya da gizli gerginliklerin, sıkışmışlıkların olduğu dışarıdan da artık görünür olmuş. Bir de e, ailece bir e, taşınma durumu olabilir. Yani bakın, e, bulunduğunuz yerden bir taşınma durumu olabilir. E, mesela büyük şehirde yaşıyor olabilirsiniz. İşte maddi anlamda sıkıntılar var. Belki bir iş değiştireceksiniz ya da evlenerek de taşınacak olabilirsiniz ama burada biraz e, ailenin bir bütün olarak başka bir yere e, taşınma durumu olabilir. Biraz e, hani küçülmeye gitti, şirketler küçülmeye gidiyor ya. Yani büyük şehirden biraz daha böyle küçük bir yere gidip tasarruf edelim, e, daha akıllıca olur dediğiniz bir dönem olmuş olabilir. Ve bu aslında size iyi gelecek. E, bir kendinizi hem ailecek toparlayacaksınız, maddi anlamda da toparlayacaksınız. O yüzden eğer böyle bir kararınız varsa da bunu yapın. Biraz böyle şey düşünüyorsunuz. Ay işte insanlar ne der? Ee, ya işte ya insanlar ne derse desin, siz onlar mı veriyorsun paranızı? Onlar, onlar mı veriyor sizin kiranızı, doğalgaz paranızı? Eğer öyle bir imkanınız varsa küçülmeye gidin yani. Yani hayat sıkıntılı. Kimse sizi umursamaz. İki gün konuşurlar, üçüncü gün unuturlar. Şimdi ailede böyle. Şimdi ben arkadaşlarım, sevgili kovalar, benim burada hiç değinmediğim, aklıma gelmeyen ya da göremediğim ama sizin e, hayatınızdaki bir konu kavram ne varsa astroloji kehanet kartlarından soralım bakalım nasıl mesajlar gelecek. Lilith, yoluma duygusal bir yere çıkmak üzere. Merkür, sözlerim benim en büyük habercim. Pallas, bilgeliğe ulaşma potansiyelimi gerçekleştiriyorum. Evet. Umarım memnun kalmışsınızdır. Tekrar görüşmek üzere sevgiler.